Kaçacağım ben.
E canım teyzeyle konuşunca fikirleri değişti gene.
Aa! Neredeyim ben? Burası neresi?
Aynen.
Bu eşyalar benim ama.
Yok yok, onlarla gitme.
Kim, kim koymuş oraya bunları buraya?
Duruma göre ya beraber gideriz ya kendin gidersin.
Bir geliyor. Ayağım ben ne yapacağım? Bir geliyor ya. Bir geliyor, bir geliyor. Bir geliyor, bir geliyor.
İyi bakalım, hadi kahvaltı
Biri geliyor, biri geliyor. Beni böyle görmesin. Kızar bana.
İyi tamam.
Kızım ben geldim. Kızım mı? Sen kimsin? Kızım unuttum, sen kafanı bir yere mi çarptın? Ben senin annenim ya, evinden bulup getirdim seni. Annem mi? Kızım niye bu kadar şişiriyorsun? Ben senin annen dedim ya sana dün. Dün mü? Ben dün kötü annemin evindeydim. Allah Allah. Kızım sen kafanı bir yere vurdun. Şuraya vurdun sanırım. Yo, ben kafamı bir yere vurmadım. Daha yeni uyandım. Bu oyuncağı hatırlıyor musun? Hayır. İlk defa görüyorum hayatımda. Bu ne? Ama güzel. Ama e, e, ben bir düşünce balonu kurayım. Nasıl yani? Eğer ben bu kadına annem dersem kötü kızdan kurtulmuş olurum. Sonra böyle yaşarım. Çok mutlu olurum. Aa, çok zekiyim. Kızım bitti mi? Ee, bitti anneciğim. Hah, sonunda göreceğim. Ben senin kızım annenim. Evet hatırlıyorum anneciğim, sen benim annemsin. Kan bağı olan beni doğuran kişisin sen. Evet. Aferin kızıma, aferin. Ee, ben şimdi işe gidiyorum. İş mi? Benimle kalmayacak mısın? Ben çok korkarım. Ama gitmem lazım. Sana bakıcı tutacak param yok. Üf, görüşürüz anne. Görüşürüz akıllı kızım. Şu ışığı açalım. Hadi bay bay. Burayı güzelce kilitliyorum. Maalesef birkaç saat aç durman lazım kızım senin. Ben sana gelirken biraz yemek getiririm, tamam mı? Peki anne. Kafasını bir yere vurdu herhalde. Üf. Tek başıma ne yapacağım? Hem o kadın kimdi anlamıyorum ya. Ben nasıl buraya geldim? Yoksa burası? Yoksa burası sihirli bir dünya mı? Aa. Hmm. Eğer böyle sihirli bir dünyaysa buradan uçabilirim ben, değil mi? La la yok bir de. Yongurt.
Neyse neyse tamam. Kendimi üzmek yok. Oh mis gibi. Oyuncaklarım bir sürü oyuncağım var. Annemin parası yok ama neden nasıl bu kadar çok oyuncak almış anlamadım. Ama neyse oyuncaklarımın tadını çıkarayım ben. Bir sürü oyuncağım var ne de olsa. Aa, acaba orada daha fazla oyuncak bulabilir miyim ben? Aa, açıldı. Dış dünyayı gördüm. Aa, kanalizasyon kapağını açtım. Ben bunlara bir şey yapabilirim herhalde. Evet, evet. Bunu koyayım ne olur ne olmaz. Aa. Aa! Oyuncak buldum ben burada. Oyuncak, şapka bile var. Burası müthiş. Şunları alayım da eve götüreyim. Çocuk arıyor. Oh. Geleceksin benimle. Hayır, hayır gelmeyeceğim. Geleceksin dedim sana. Geleceksin. Gelmeyeceğim. Geleceksin. Pis çocuk. Şimdi burada kal, ben bir şeyler alacağım. Sana da vermeyeceğim. Evet. Bu paraları yerden alayım bari. Birileri unutmuş demek ki. Evet, bir sürü para kazandım. O kıza hiç vermeyeceğim. Kızım, niye ağlıyorsun? Anne beni kaçırdılar. <laughs> Kızım gel yanıma gel. Anne, anne gelemiyorum. Anne, anne. Ya bana o adam kızarsa? Kızmaz yavrum, kızmaz. Korktun mu ondan? Çok korktum. Bu harika, o zaman diğer çocukları da kaçırırsam zengin olurum ben, zengin. Ne dedin? Ya bir şey demedim. Benim canım kızım, artık benim yanımdan ayrılmayacaksın. Yes be. O ablayı da görmeyeceğim. <laughs> O kötü bir abla değil mi? Eyelinerlarını da çok kötü çekmiş. Evet. Süt alalım bir tane. Evet. Yumurta alalım, olmazsa olmaz. Alışverişimizi yapacağız yani. Sosis. Pizza. Ama kızım çok pahalıdır şimdi bu. Pizza. Tamam, seni kırmayayım, alayım bu pizzayı.
<laughs> Hamburger ekmeği. Kızım abartma. Evet. Tavuk. Hamburger ekmeği. Kızım. Bir tane daha poşet. Kızım ya. Anne paramız bol sonuçta. Doğru söylüyorsun. <laughs> Oyuncaklarını bir tane adama ver. Al bakalım bunu. Anne çok mutluyum. Ben de kızım. Herhalde bu çocuk zengin bir aileden geliyor ya. Çocuğu iyi ki kaçırmışım. Tamam da ekmek koyalım bari ondan sonra. Hadi bakalım başka şeyler alalım. Şurada boşaltayım da. Ne yapıyorsun? E, ben torba olarak kullanacağım. <laughs> Evet evet evet. Hiç yalan söylemem ben. He, bir yer bana yalan gibi geldi ama. Olsun. Evet tamam. Kız sen o şapkayı nereden buldun? Yerden. Tamam harika. Dan dan dan. Tamam şimdi ben bir sürü şey alacağım. Çanak çömlek falan. Hmm, çay. Tava. Hı hı, evet şundan mı? Annemi de mutlu etmek için telefon ve tablet alayım. Biraz pahalı olacak ama alayım. Ama annem kızmaz ama bir tane oyuncak alayım. Büyük oyuncaklar harika oluyor. Evet on T L buradaki, buradaki her oyuncak on T L mi? E, şu bebek alır mı? Aa, her oyuncak değil de bu ikisi um, yüz T L. Ama benim o kadar param yok. O zaman sadece şey alabiliyorsun tatlım. Bunu. O da olur. Teşekkürler. on T L'ydi değil mi? Evet. Teşekkürler. Rica ederim. Oo, annemin de parası bitti. Anne sana bir şey diyeceğim. Efendim kızım, şey mi oldu? Evet, şey oldu. Kızım ne oldu söyle. Şey, bir tane oyuncak ve iki tane de elektronik eşya aldım. Ne? Olsun kızım, bir şey olmaz. Tepemin tasını attırıyor bu kız. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. <laughs> En azından telefonu oldu. Evet. Hadi gidelim anneciğim. Hadi gidelim kızım. Hadi bakalım. Anne burası harikaydı. Çok teşekkür ederim. Rica ederim prensesim. Senin için her şey değer. Şu kendi kızım. Ne aldın kızım oyuncak? Ee, bunu aldım. Sadece on T L'ydi. Ha iyiymiş tamam. Kızmadım kızım ben sana. Niye kızayım? Doğru söylüyorsun, benim annem benim asla kızmaz. Değil mi? Sen bana asla kızmazsın değil mi anne?
Aşağı.
Şu torba yemek. Ben bir ayak sesleri duyuyorum. Ben de kızım, ben de duyuyorum. Kızım arkama geç, biri olabilir. Neredesin? Neredesin sen lanet kız? Neredesin?
Lanet kızı mı?
Burada. E, burada bir şey yok ki. Yalan söylemeyin, burada. Burada bir şey yok. Benim kızımı kimse kaçıramaz. Senin kızın mı? Aa. Yürü, eve gidiyoruz. Bize habersiz asla bir yere kaçamazsın sen. Hayır anne. Benim kızımı kimse alamaz, alamaz. Şimdi verin onu bana. Verin onu bana. O, anne. Hanımefendi. Sarıl bana, sarıl. Çok korkuyorum ben de. Şimdi onun eşyalarını verin. Verin dedim. Baba? Baba ya, baba, evet baba. Baba nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Nasıl bu çocuğu kaçırabilirsin? Ayrıca sen nasıl ona, o, o çocuğa böyle kızabilirsin? Ve nasıl kılık değiştirdin sen baba? Değiştirdim işte. Sen ona bakma. Şimdi bu çocuğu bana vereceksiniz. Asla. Asla çocuğu sana vermeyeceğiz. Tamam mı baba, vermeyeceğiz. Kızım eşyalarını al. Onu kime dedin? Anne bana mı dedin? Hayır sana dedim kızım. Artık sana böyle bir şey yapmayacağız. Özür dilerim. Önemli değil. Güzel bir aile olacak. Şimdi ben bu dededen kurtulmak istiyorum. Ben dedemden kurtulmak istiyorum. Şimdi baba, biz buradan gidiyoruz. Sen, sen de burada mutlu yaşamlar. Burada yemeklerini de alacağız. Ay, almayın, şaka yaptım baba. Ben o kadar senin gibi kötü kalpli biri değilim. Ama kötü kalpli biraz ayıp olmuyor mu kızım? Sonuçta ben senin babanım. Hiç ayıp olmuyor. Ayrıca beni çok üzdün. Tatlı kızımı kaçırarak. <laughs> Tatlı kardeşim, tatlı kardeşim. Artık sen dünyanın en güzel ütünü yapacağım. Ben de. Teşekkür ederim. Başka bir şey unuttuk mu kızım? Unutmadık, o kadar eşya var. Aha dur, bir tane daha var. Bu yemekleri de hmm, hamburger yapmak için bir tanesini alıyorum. Kızım yapma, kızım yapma. Onların benim ihtiyacım var. Açım ben, aç. Böyle bir şey yapmayacaksın baba.
En azından bir tane tavuğunu falan aldım. Kardeşim, kardeşim ben de yiyebilir miyim? Kız kardeşim niye yiyebilirim diyorsun? İstediğini alsan. İşte en çok hangi renk seversin? Mor. O zaman sana dünyadaki tüm mor eşyaları alacağız. Evet. La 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 la. Gel kardeşim. Gidiyoruz kızım. Al şu çantayı. Buraya da kilitleyeceğim. Çık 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 çık. Hadi gidelim. Lay. Ah başıma gelenler, niye ben böyle bir şey yaptım? Polisler gelir. <gasps> Polisler. Ee. El arabaya. <gasps> Geç şuraya. Geç şuraya. Seni çöpe atacağım. Bize oradan asla çıkmayacaksın. Çık çık çık. Aa bu arada eşyalarını da el koyuyorum. Özellikle bunları. Bunları küçük çocuklara vereyim ben. Yemek açız. Yemek istiyoruz. Çocuklar. Doyurmuyorlar herhalde bu çocukları. Al bakalım sana güzel bir pizza. Evet. Sana güzel bir süt. Evet. Sana em, sana da yumurtalı ekmek tatlım. Evet. Yani. <laughs> Sana da bu poşetler. Bunları hepiniz yiyeceksiniz, tamam mı? Bunları ortak yiyeceksiniz. Peki. Çok teşekkürler polis amca. Rica ederim. Ay. Seni de unuttuğumu sanma. Sen de karakola. Anne bir şey diyeceğim. Efendim kızım, bunu, bu eşyaları çöpe atalım. Ne?
Kızım, tabletçi.
Sonra da yerine morlarını alalım. Yuhuu. Hadi bunları çöpe atalım. Ben atarım. Hem kardeşim. Artık odama da adım atabilirsin. Tamam mı? Tamam. <laughs> Hadi bir şey, hadi mor eşya almaya gidelim. Ben üstümü giyineyim. Kardeşim de üstünü giyinsin. Çok güzel oldu. Evet, eyelinerını harika çekmişsin bu arada. Teşekkürler. Rica ederim. Hmm. Kardeşim hadi sen de giyin benim üstümü ye. Ben pembe prensesim. Sen de mor prensesim. Burada bunları almak gidelim mi? Mor. Tamam, teşekkürler. Rica ederim. Bunu da sana vermek istiyorum. Bu da mor. Oh, teşekkürler.
Bu da bunlar da senin. Çok teşekkürler. Bu da mor kalem vermek istiyorum sana. Mor mu? Teşekkür ederim. Mor varmış olmuşum ben ya. Mor, mor hem de mor. Evet, mor. Çantam mor çantam. Evet, evet. Evet. Ben de mor prensesi. Ben de yeşil prenses olayım bari. Ben de pembe prensesi. Evet, hadi gidelim. Anne gidelim. Ben bunu beğendim. Evet, mor renge yakışır. Bir tane kutunun içine koyarım. Ama mor olmasın çünkü mor renk bulamayız. Haklısın kardeşim. Başka bir şey. Mor bir şey. Hah bak. Ay çok güzelmiş. Ben de arada kullanabilir miyim? Tabii ki de. Bunu neden soruyorsun? Öyle işte. Aa bak bunu sana alalım. Evet, çok mantıklı. Başka ne alalım? Burada az mor şey var. Hmm, mor mor mor. Ben mor seçiyorum. Bu. Ama onun içinde para var. Olsun. Ben onu oyuncak olarak kullanıyorum. Harika. Bunun içinde de mor var. Ee, mor kalem. Bak bu da pembe kalem sana göre. Kızlar işiniz bitti mi? Bitmedi anne. Bitmedi. Ee, Lena abla. Bana ablam anne de. Peki anne. Dur, mor slime var. Pembe de var. Pembe ve mor. Artık şampiyon olacak. Değil mi? Aa, ne oldu bunlara? Bu ne? Heh.
Ve sonunda da mutlu mesut iki kardeş yaşamışlar. Ama sanki o kardeş üvey değilmiş. İkisi aynı öz kardeş gibilermiş.